Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir Dusty Trip videosuyla karşınızdayım. Ee, elimizdeki kılıç ne görüyorsunuz zaten. Artlarla beraber ee, bu kılıcı elde ettik. Maskeyi de aldık tabii ki. Oyunu bitireceğiz. Tabii ki ben kaydı kapatacağım. Sadece kılıcı test etmek için açtım. Şu an kılıcı test edeceğiz. Bu yüzde elli oranıyla kendi tarafımıza çekiyormuş. Ben öyle anladım çünkü. Ee, yani bilgim bu bir tek. Başka hiçbir bilgim yok bu kılıçla. Kılıç çünkü ilk defa aldım. Haberiniz de olsun. Şöyle ilerleyelim. Tamam, geldik başlangıca. Kurt murt evcilleştireceğiz bununla göre. Evet, evet, dinamit patlatma yani. Uf. Ya, dinamit patlatacak. Eh. Dur. Evet, chat'e de yazmış bulunmaktayım. Az önce e, bu şahıs bizi kılıcı alırken dümdüz dinamit elini tutarak üzerimize koşup bizi patlatmaya çalıştı. Ben zar zor kaçtım. Yanımdaki zırhlı zaten ortadan ikiye ayrıldı. Adam ölmedi ama gram canla yaşadı. Yani çok sıkıntılı bir andı. Ben nasıl kaçacağımı bilemedim olduğum yerde. Yani <laughs> tren böyle. Bende bir buçuk x paraya satan var. Şimşekli adam diyorum ben ona daha çok. Zaten beni ekibin kondüktörü olarak gördükleri için. Lan buradan nasıl düşüyorum? Evet, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. İleride köy var. Test etmek için fevkalade bir şey bu. Oğlum ne oluyor? Oha oha. Evet, ölmeden test ediyoruz.
Patla orada. Patla orada bombacı. Dur oğlum dur, sıkma dur. Dur sıkma dur. Adamların üzerine. Aha. Dost zombi yaptım. Dost zombi yaptım. Aga zombileri bizden yapıyor. Zombileri bizden yapıyor. Aga zombileri bizden yapıyorsan yap. Yapabilirsin yani. Oha, zırhlı zombi oldu. Bu da benden. Zırhlı zombi buradalar, buradalar, buradalar. Aga zırhlı zombiyle hepsini öldüreceğim. Aga herkesi infekte ediyoruz. Bizden yaptık herkesi. Koşun koşun. Koşun koşun koşun. Yardırın aslanlarım beni. Oy. Yok ettik aga köyü. Köyü alt üst etti. Oo. Aa, benim askerlerim nerede? Ordu kurarım aga ben böyle. Neyse arkadaşlar, kılıcı görmüş olduk. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.